Bir yeğenleri olduğunu biliyorlar ama değil mi?
Tabii ki.
Can Muhammed'den haberleri var ve şimdi
Biliyorlar, bilmezler mi? Her şeyin farkındalar ama hiç kimse sahip çıkma yönünde değil.
yani şu anda eğer bizi izliyorlarsa yurt dışında, orada da insanlar evlerinde ve bir televizyon ekranında ilk defa belki de yeğenlerini mi görüyorlar yani?
Evet, evet. İlk defa görüyorlar.
Ya nasıl insanlar bu kadar yok sayabilirler?
Şimdi İnci Hanım, Allah'tan devlet var da destek veriyor.
Gerçekten akıl alır gibi değil.
Şimdi bakım maaşı, engelli maaş tarzında bir takım şeyler, en azından destekler veriliyor da ayakta duruyor. Şimdi anlattığına göre şöyle anlattığına göre, iddiasına göre ortada hiç baba olmaması gereken bir adam var.
Hocam böyle bir durumdaki o yüreklik, yüreğin istediği desteğe asıl ihtiyacı var.
Ama baba olmuş.
Yani eğer iddialar doğru.
Yani görücü usulüyle birbirlerini görmeden ondan sonra kaçan, korkak, baba olmaması gereken iddiasına göre bir adam var. Kadıncağız da tek başına kalmış. Yapacak hiçbir şey yok. Bir liman bulmuş kendisine. 70 yaşında bir emekli bir adamla evlenip en azından bir düzenli evde bir büyüğün baba figürü olabilecek birini oturtmaya çalışmış.
O da olmuş.
Onu da olmamış çünkü adam gerçekten katlanamayabilir. Kadın çok haklı bu noktada.
Evet.
Yani Allah yardımcısı olsun. Acaba biz bu adamı bulduktan sonra ne değişecek? Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Sahip çıkacak mı evladı?
Sahip çıkacak.
Sahip.
Çünkü 11 yıldan beri bu çocuğun böyle olduğunu bilen bir adam, yani bunlar nasıl, hani derler ya, bunlar nasıl insan derler ya.
Ama hocam o baba, işte halalar, amcalar, yani akrabalar, eminim ki içlerinde vicdanlı insanlar vardır ve birinden biri destek olacaktır Elif'e.
Hayır, şimdi bir aylıkken bebeğini bırakıp bir daha hiç aramayan adam arandığını duyunca bucak bucak da kaçmaya
İnşallah, inşallah. Çünkü benim maksadım, benim yola çıkış
Kaçar.
başlar hatta. Ya bırakın bulunmak istemeyi, yardımcı olmayı.
sebebim bu programlara başvurmam benim çocuğumun tedavisi içindi. O iyileşecek, ben ümidini o İstanbul'da aldım zaten. Hani gerekirse ben hani ne bileyim yani yurt dışına da götürmeye uğraşırım. Burada bulamazsam çaresini ki zaten İstanbul'da buldum. Benim çocuğumun iyileşmesi için elimden her geleni yapacağım.
Tedavisi için de daha çok zor. Elif, peki Cemal Bey'in başka çocukları var mı? Bilgin var mı?
Evet. Almanya'da o Alman kadından bir tane de oğlumun kardeşi var. Benim oğlum Can, bir de Cem diye oğlu var.
Bir saniye, Cemal Bey şu an Almanya'da yaşıyor. Bunu biliyorsun. Orada gerçekten hani o kağıt üstünde değilmiş o evlilik o zaman.
O kendisi Almanya'da değil, köyde.
Nasıl Almanya'daki kadından çocuğu var diyorsun o zaman? Yani geri mi döndü?
Yurt dışına gitmişti daha önce. Oradaki yaşadığı sürede oldu çocuğu olmuş yani. Ben evlendikten sonra öğrendim zaten. Yurt dışında temele dönüş yaptı benimle evlendikten sonra.
O zaman Cem sizden önce, yani o önceki sen onunla dini nikahla birliktelik yaşadığında Alman hanımdan Cem dünyada mıydı yani siz evlendiğinizde?
O Alman'dan çocuğu, evet, o Alman bayandan çocuğu zaten. Can'ın büyüğü.
Cem var mıydı o zaman siz evlendiğinizde?
Evet, bizim evlendiğimizde Cem varmış. Ben evlendikten sonra öğrendim.
Bu senden saklandı yani.
Evet, benim haberim yoktu.
Şimdi bu anlattığına göre bir Almanya'da bir çocuğu var Cem diye, ona da sahip çıkmayan bir baba bu durumda. Türkiye'de geliyor bir hanımefendi, benim evliliğim.
Hayır, orada sahip çıkmıyor, burada sahip çıkmıyor.
Of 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 of.
Hiç o eski eş mi diyelim yani o çocuğun annesiyle görüştün mü sen? Hiç irtibatlı mısınız yani?
Yo, görüşmedim.
Anladım.
Yabancıydı zaten. O bayan yabancıymış. Yani fotoğraflardan gördüğüm itibariyle yabancıymış zaten. Canlı olarak görüşmedim yani.
Elif Hanım, şimdi bize anlattıkları şu anda bir iddia.
İddia diyorum ya.
Ama bu iddia yani doğruysa karşımızda tırnak içinde öyle sorumsuz, işte babalığı hak etmeyen, babalığı anlamamış tanımlarının çok üstünde bir figür var. Yani insanlıkla yan yana koyamayacağımız bir figür var.
Kesinlikle, kesin.
Yani eğer bunlar doğruysa Cemal Bey dediğimiz şahısla ilgili hangi tabiri kullanmak lazım bilmiyorum
Aynen, aynen, evet.
Cemal Bey yani hiç
ben. İki evlat ve ikisi de bırakılmış.
Sosyopat denebilir.
yani
Tırnak içinde tabii iddialara göre.
İddialar doğruysa.
Cemal Bey, şimdi bizim en başta yıllardır söylediğimiz bir evlilik okulu, anne baba okulu açın evlenmeden önce. Yani bu zaten hani dinin iki, bunlara bir şey demiyoruz da bu adamın hiç baba olmaması gerekiyormuş.
Asla. Keşke engellenebilse.
Asla baba olmaması iddiası tabii bu. Hanımefendinin iddiası. Eğer böyleyse bu adamın alınması gerekir. Yani babalık ünvanının alınması gerekir. Ama buna ilişkin bakın ben ısrarla söylüyorum. Böyle adamlara Türk Ceza Kanunu'nda bir ceza tayini var. 6 ay. Ya 6 ay olmaması lazım. Böyle hayatları
Ama hocam 6 ay var ama şimdi baba olduğu da kesin değil. Yani burada nereden başlayacağız biz?
şunu söyleyeyim. Bakın eğer iddialar doğruysa böyle adamlar aslında bu hayatları öldüren adamlar. Şu kadının hayatını öldürmüş, o çocuğun hayatını perişan etmiş insanlar.
Çocukların
Yani o kadar ağır cezalarla karşı karşıya kalmalı ki bu adamlar tevessül dahi etmesinler
bir daha bunu yapamasınlar.
Evet.
bunlara. Ama maalesef 6 aydır cezası. Mecliste de biz bununla ilgili cezasının arttırılması ile ilgili sunduk.
Evet, evet.
Vallahi hala umudum var.
Valla ben sayın vekillerimize bir kere daha çağrı yapıyorum.
En az 2 yıl hapis cezası
Bakın
Çok güzel konuştunuz hocam.
verilsin böyle adamlara en az diye
Ağzınıza sağlık. Aynen dediğiniz gibi.
kesinlikle caydırıcı olmalı.
gönderdik, konuştuk da inşallah artar diye düşünüyoruz.
Buradan sayın vekillerimize, yasa koyuculara bir kere daha seslenelim. Bizim buradaki hikayelerimiz tamamen gerçek. Bakın bir tek hikayede bile işte bu iddialar doğruysa bu kişinin dünyaya gelmesine sebep olduğu ama sorumluluklarını yerine getirmediği iki evlat var. Hayatlarını mahvettiği iki evlat var. Almanya'daki hanımefendi de kim bilir neler yaşadı. O çocuk da orada babasız büyüdü.
Evet.
Burada bakın elleriyle yemeğini yediriyor evladının ve baba istiyor.
Aynen.
Babayı olmadığını da anlatamayacağı özel durumu olan bir çocukla mücadele eden bir kadın.
Ve bu çocuğun baba hanesinde o adamın adı yazıyor.
Yani en az 2 yıl. O diyorsun hocam.
Hadi bakalım.
Şimdi anlatılan iddialar doğruysa sosyopatik kişilik bozukluğu var bu kişide. Bu durumda da şu anki hayatı da eğer ulaşabilirsek göreceğiz, darmadağındır zaten. Perişan durumdadır, kendini de idareden acizdir. Suç işleyip hapishanede bile yatıyor olabilir şu anda.
Öyle bir karakter yapısı görüyorum ben bu anlatılanlardan.
Elif Hanım belki fazlasını da biliyor. Yani yasa olarak Elif'in hakları neler, nasıl bir yol izlememiz lazım? Onları izleyebilmek için önce Cemal Bey'e ulaşmamız lazım biliyorum da.
Kesinlikle.
Elif, aynı köylüsün, mutlaka haber alıyorsun Can Muhammed'in babasından. Nerede en son görülmüş, tekrar evlenmiş mi, Türkiye'de birlikte yaşadığı bir kadın var mı köyünde?
Yok İnci Hanım, ben bugüne kadar inanın nefret etmeyecek kadar bile nefret bile sevgidir derler ya, nefret etmeyecek kadar bile biz vazgeçtik ondan. Çünkü o bizden geçtiği için biz de ondan geçtik. Çünkü aramaz sormaz biz onsuz bir hayata alıştık. Biz kendi hayatımızı kendimiz düzene koymaya uğraştıkça hayat çabasına düştük. Hiç bilmiyordum nerede olduğunu ama ta ki sizin programcılar gelene kadar, işte canlı yayına çıkana kadar programcılar aradılar.
Evet. Neler öğrendin?
Köydeymiş. Yani sizin programcılar haber verdi köyde olduğunu.
Murat öğrenmiştir zannediyorum o bilgi. Evet.
Benim haberim yoktu yani.
Murat beni duyabiliyor mu? Ben Murat'ı duyabilecek mi?
Aradılar, köy muhtarını aradılar.
Evet.
Muhtar o kişiye ulaştı.
Evet.
O şekilde oldu yani.
Hala köyde yaşıyor. Murat nerede oldu?
Konuştu, ben köydeyim dedi. Buyurun gelin dedi ki benim haberim yok yani. Ben nerededir, ne yapardır hiç bilmiyorum.
Birazdan Murat'tan o bilgileri de alalım. Birazcık uzak oturalım Murat.
Evet İnci Ertuğrul, ben duyuyorum sizi.
Murat'cığım birazcık uzak oturun, yine de canlı yayın heyecanı farkındayım. Kolay gelsin ama ulaştığım bilgileri alalım. Sonrasında da Hasan Bey bu bilgiler ışığında neler yapabileceğimizi anlatacak bize. Evet.
Evet, Muhammed'in babası Aksaray'da yaşıyor şu anda.
Dinliyorum Murat.
Köyde yaşıyor. Herhangi bir iş yapmadığı bilgisine ulaştık. Köyde yaşıyor.
Evet.
Henüz bir evlilik yapmadığını söylediler. Tabii biz o bölgede babasına birebir görüşemedik. Birebir yanına gitmedik. Ama aldığımız bilgiler şu an halen köyde yaşadığı, işsiz olduğu ve köyde öyle gezen biri olarak lanse edildi. Tabii biz programımızdan sonra kendisine ulaşmaya çalışacağız tekrar. Birebir görüşmeye çalışacağız. Çocuğunu kabul ediyor mu etmiyor mu? Bu soruları da kendisine yönelteceğiz.
Zaten şu anda bizi izliyorsa ya da izlemiyorsa da o köylüler muhakkak haber verecek. Cemal Bey buyurun bağlanın, bu iddialara cevap verin. Elif dedi ki ailesinin durumu iyiydi, mal varlığı yerindeydi. Hatta ben yatalak kayınpederime baktım 2 yıl boyunca, 3 yıl boyunca ve şimdi de hala köyünde yaşadığını öğrendik.